Merhabalar, Zübeyde'nin Mini Atölyesi kanalına hoş geldiniz. Zübeyde ben. Bugün sizlerle kendi tasarımım olan nazar boncuklu ağacımı yapacağız. Ben bu ağacı kendim internette gördüğüm bir resimden esinlenerek yaptım. Gerçek bir ağaca nazar boncukları, iplikler takmışlardı. Onu gördüm. Ona dayanarak yaptım. Çok da güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizler de beğenirseniz ne mutlu bana. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ağaç için gerekli malzemeler: bakır tel almıştım. Kalın olandan bakır tel, pense, nazar boncuğu bizim için gerekli olan malzemeler. Telimin boyutunu kendim ayarlıyorum. Ağacın boyutuna göre ne kadar uzun, ne kadar kısa istiyorsam. Bu şekilde gövdeyi oluşturuyorum. Gövdenin kalınlığı ve uzunluğu size kalmış. İster büyük boy yaparsınız, ister küçük boy yaparsınız. Gövde biraz kalın olması için bu şekilde teli eşitliğe eşitliğe çekiyorum. Bir ip misal düşünün. Eşitliğe eşitliğe çekiyorum. Evet. Güzel bir tasarım. Evin içerisinde çok güzel duruyor. Ben severek ve beğenerek yaptım. Bayağı da yaptım. Kaç tane yaptım. Kaç tane arkadaşım istedi. Onlara hediye yaptım. Evet. Yaptık. Hepsini eşitli bir şekilde uzatmıştık. Şimdi uzattığımız bütün uzunluğu ortadan bir daha katladım. Bir daha katladım. Bu şekilde ortadan tuttum ve bükmeye devam ediyorum. Büküyorum. Tel kırma sanatını biliyorsanız, gördüyseniz onun gibi. Büküyorum, gövdeyi oluşturuyorum. Gövde boyutunu yine kendim ayarlıyorum. Uzattık. Kocaman kocaman birkaç tane dalı. Sonradan bunu telleri birleştirdik ortadan tekrardan. Tekrardan büküyoruz. Sağlam büküyoruz. En alt kısmında yuvarlakça bıraktım. Elim tutsun diye. Sonrasında biz onu penseyle keseceğiz. Evet, bükmeye devam ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu taraf bu şekilde, orayı da ayırıyorum. Dip kısmını. Onu da kendi arasında büküyorum. Ağacın dip dallarının olması için, kök dallarının olması için. Evet, bükmeye devam ediyorum. Bakın bu şekilde. Boyutlamamı kendim yapıyorum. Çapraz alıyorum genelde. Açılmaması için. Sonuçta tel. Hepsi denk gelsin. Bakın tam bir kök şeklini alıyor. Dikkat ederseniz. Bakıyorum ayakta durabiliyor mu? Evet. Şimdi dalları ayırıyorum birbirinden. Büke büke dalları oluşturacağız.
Sağlam bükmek gerekiyor ki böyle sert olsun. Sert olunca da daha güzel oluyor. Kendini bırakmamış oluyor. Evet, dalları da büke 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 ayırıyorum. Tel tel ayırıyorum. İkili ikili ayırıyorum. Dörtlü dörtlü ayırıyorum. Telleri kendiniz, dalları kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok. Ne kadar güzel. Tam ağaç şeklini alınacak. İkili ayırabilirsiniz. Dediğim gibi dörtlü ayırabilirsiniz. Bu sizin kararınız tamamen. Evet. Bakın işte böyle. Bakarsanız. Çünkü biz o dallara boncuk takacağız. Ağaç şeklini veriyoruz. Bu şekilde. Yapmamı istediğiniz minyatürler olursa videomun altına yorum yapın. Ben o minyatürleri size yapmaya çalışırım. Evet. Ve şimdi boncukları takmaya çalışıyoruz. Tabii penselinden biraz uçları düzeltelim ki boncuk girsin. Bakın işte bu nazar boncuklarından taktım. Bu nazar boncuklarının kulpları da bayağı bir geniş olduğu için beni takarken hiç zorlamadı. Rahat rahat taktım. Bakın işte böyle takıyorum. Biraz zorladı beni ama takmaya devam ediyoruz. Şöyle ayıralım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bana ancak böyle destek olabilirsiniz. Yapmamı istediğim minyatürler olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben onları yaparım. Takmaya devam ediyoruz. Nazar boncuklarını. Nazar boncuklarını taka taka büktüğüm zaman tekrardan asmama gerek kalmıyor. Şöyle. İçerisinde yani ben yaptım. Tekrar, çünkü her dala takamayacaktım. Onun için her aralığa koydum, koydum ve bükmeye devam ettim. Bakın. Elim bile içinde dönmez oldu artık. Videomu yan çektiğim için görüntüde birazcık yan kalmış ama kusura bakmayın artık. Bükmeye devam ediyorum. Boncukları koymaya da devam ediyorum.
Buna aşağı yukarı 50 adet boncuk çok rahat gitti. Evet, 50 adet boncuk. Telinde şöyle söylersem telde rahat 3 metre falan gitmiştir. 3-4 metre falan gitti. Ağacım benim küçücük. O kadar da büyük değil. Ama kalın yapmak istediğim için 4 metre rahat, 3-4 metre rahat tel gitti. 50-60 da 50 ya da 60 saymadım. Boncuk gitti. Boncuğun sıklığını, şeyini siz ayarlayabilirsiniz. Metre olarak ölçmedim. Adet olarak da saymadığım için şimdi tam bir bilgi veremiyorum. Ama bir böyle paket boncuk çok rahat gitti. Hala takmaya devam ediyorum. Evlerde o kadar güzel duruyor ki böyle bir şeyin üzerinde, kapı girişinde bir ne derler, komodinin üzerinde o kadar şık duruyor ki anlatamam size. Bir nazar ağacı, bir dilek ağacı, öyle düşünün. Diyorum ya, ben resimden şey oldum, esinlendim. Nazar ağacı ya da dilek ağacıydı, her neyse bilmiyorum. Ondan esinlendim. Ya yapabilir miyim diye düşündüm. Neyle yapabilirim? Bir ağacı neyle yapabilirim? Telle yapabilirim falan diye. Tamamen kendi tasarımım. Hiçbir yerde görmedim. Yani böyle bir yapılış, böyle bir şey görmedim. Sadece resimden görerek, esinlenerek yaptım. Her dala ayrı takıyorum, büküyorum ki bir daha sonradan ben bu boncukları bağlamak zorunda falan kalmayayım diye. Bu şekilde yapıyorum. Evet. Ben hala bükmeye devam. Boncukları takmaya devam. Boncukları ne kadar sık korsanız o kadar şık oluyor. Ne kadar çok korsanız o kadar şık oluyor. Ben bu nazar ağacımın dibine de iki tane testi yaptım. Testiyi böyle bir çeşme kenarında bir ağaç olarak düşünün. Testinin içerisinden de sular akıyor. Tabii ben bu testinin yapılışını da bir sonraki videomda sizlerle paylaşacağım. Onu da size göstermiş olacağım. Arkadaşlar Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Instagram'da da sayfam Zübeyde'nin Mini Atölyesi, Zübeyde AYMUTLU İpek. Oradan da beni takip edebilir. Oradan da sorularınızı sorabilirsiniz. Ben size her şekilde yardımcı olabilirim. Bakın ne kadar şık oldu. Çok da güzel oldu. Ben bir de pembeli boncuklar takmıştım. Siz istediğiniz <laughs> renk takabilirsiniz. Bunu da bir arkadaşıma yapmıştım. Evet.
Instagram'dan da istediğiniz soruları sorarsanız eğer ben sizlerle konuşurum. Sorularınızı cevaplarım. Yapmamı istediğiniz ya Zübeyde Hanım işte şu videoyu da paylaşırsanız ya da şunun yapılışını da paylaşırsanız izleriz falan derseniz ben gördüğünüz her objenin minyatürünü yapabilen bir insanım. Bana bütün objeleri atabilirsiniz, bunu da yapar mısınız diye. Ben hepsini yaparım. Yapılışını da sizlerle paylaşırım. Ama sizler de bana destek olabilmek için lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Evet, son safhalarını yapıyorum. Bakın. Şeyleri de, telleri de geriye doğru büküyorum ki elimizi acıtmasın. Evet, nazar ağacımız hazır. Bitti. Bakın nasıl.